Dünya derdi bitmez oldu. Çeke çeke bıktım artık. Dünya derdi bitmez oldu. Çeke çeke bıktım artık. Gözlerime yaşlar doldu. Ağlamaktan bıktım artık. Gözlerime yaşlar doldu. Ağlamaktan bıktım artık. Her kapıdan kovuldum. Yerden yere vuruldum. Ben de senin kulundum. Yaşamak haram oldu. Her kapıdan kovuldum. Yerden yere vuruldum. Ben de senin kulundum. Yaşamak haram oldu. Kaybetmişim her şeyimi. Hasret yakar yüreğimi. Kaybetmişim her şeyimi. Hasret yakar yüreğimi. Kimse bilmez bu halimi. Yaşamaktan bıktım artık. Kimse bilmez bu halimi. Yaşamaktan bıktım artık. Her kapıdan kovuldum.
Yerden yere vuruldum. Ben de senin kulundum. Yaşamak haram oldu. Her kapıdan kovuldum. Yerden yere vuruldum. Ben de senin kulundum. Yaşamak haram oldu.